Merhaba Gol T V izleyicileri. Yine sıcak bir gündemle karşınızdayız. Ee, bu kez e, futbolu değil de biraz da transferi konuşacağız. Ee, son olarak ligde Galatasaray e, Fenerbahçe'yi üç sıfır mağlup ederek zirveye kurulmuştu. E, dört puanlık bir fark elde etti. E, bugün de yani Cuma günü de Hatayspor'la karşılaşacak ve e, aradaki farkı korumaya çalışacak. Belki de e, rakipleri kaybetmesi halinde farkı açacak. E, gündemimiz transfer dedik. on iki Ocak'ta transfer başladı ve hızlı hızlı başladı aslında bir noktada. E, Fenerbahçe e, Samet Akaydın'ı transfer etti. Galatasaray'da e, hemen ardından Uğur Çiftçi'yi, Sivasspor'dan Uğur Çiftçi'yi kadrosuna kattı. E, iki oyuncu da iki takımın da gündemindeydi. Hem Galatasaray hem Fenerbahçe Samet Aydın, e, Samet Akaydın ve Uğur Çiftçi ile ilgileniyordu. E, Fenerbahçe Samet'i, Galatasaray'da Uğur'u aldı. Ama e, bu mücadele bitmedi. Bitecek gibi de gözükmüyor. Bu transfer dönemi boyunca e, iki takım yine karşı karşıya gelecek gibi duruyor. E, daha önce de İrfan Can, Mert Hakan, Vedat Muriç, Bruma e, gibi oyuncular için yarışmışlardı ve e, bu kez de yeni e, savaş konusu olan futbolcu Haji Wright. E, Antalyaspor'un golcü oyuncusu. E, iki takım da e, Haji Wright'ı kadrosuna katmak istiyor. Antalyaspor'da başarılı bir performans ortaya koydu. on altı maçta on gol attı. E, kim alacak e, ya da alacaklar mı devre arasında ya da sezon sonuna mı kalacak? Bunu zaman gösterecek ama e, şu an iki takımın da ciddi şekilde Haji Wright'la ilgilendiğini biliyoruz. Hatta görüşmeler yaptıklarını biliyoruz. E, isterseniz Galatasaray'ın teklifinden biraz bahsedeyim. E, Güney ekibiyle yapılan görüşmelerde, yönetim yönetimleriyle yapılan görüşmelerde üç buçuk milyon euro artı üç oyuncu önerdiği şeklinde bir bilgi var Sarı Kırmızılı ekibin. Ve e, Galatasaray'ın bu teklifin çok da üstüne çıkmayı düşünmediği yönünde de haberler geliyor. E, tabii bu rakam Antalyaspor'u çok cezbeder mi açıkçası bilemiyoruz. Daha önce Lokomotiv Moskova'dan da e, Haji Wright'ı transfer etmek istemişlerdi ama oyuncu Rusya'ya gitmeyi kabul etmedi. O nedenle transfer gerçekleşmemişti. Şimdi bu sezon ne olacak? Galatasaray mı alacak, Fenerbahçe mi alacak? Göreceğiz. Ee, Gökhan Dinç'in aslında e, Twitter'da tweetleri okurken e, ilginç bir yorumuna rastladım. Diyor ki Fenerbahçe işin içindeyse Galatasaray Haji Wright için üç buçuk milyon euro veriyorsa Fenerbahçe Wright'ı yedi milyon euroya transfer eder demiş. Böyle e, esprili bir e, tweet paylaşmış. E, Daha önce de bu tür e, karşılaşmalarda Fenerbahçe'nin yüksek bedel ödeyerek özellikle de Mert Hakan konusunda transferi bitirdiğini e, hatırlıyorsunuzdur, hatırlıyoruz. Evet, Haji Wright geçen sezon e, son, SönderjyskE'den Antalyaspor'a geldi. bir nokta sekiz milyon euroya transfer etmişti. Önce kiralık geldi, sonra bonservisi alındı. yirmi dört yaşındaki Amerikalı milli e, hücumcu. E, dediğimiz gibi on gol attı. yirmi dört yaşında. Kariyeri boyunca yüz doksan üç maça çıktı. yetmiş beş gol, yirmi dört de asistlik performansı var. Galatasaray e, niye forvet arıyor e, diye soracak olursak e, Icardi kiralık, Seferovic kiralık, Gomis otuz yedi yaşında. Dolayısıyla gelecek sezon bir ya da iki forvet ihtiyacı olacak. E, Icardi'nin bonservisinin de alınması gündemde. Erden, Erden Timur'un bu konuda görüşmeler yaptığı yönünde de bilgiler geliyor. E, tabii Haji Wright'ın on milyon euroluk civarında bir bonservis bedeli de konuşuluyor. Bu durumda e, yani Galatasaray Haji Wright'ı mı almalı yoksa takıma uyum sağlamış, işte e, attığı gollerle de öne çıkmaya başlayan e, Mauro Icardi'nin Icardi'nin bonservisini mi almalı, almaya çalışmalı? Bu soru da e, asıl olarak duruyor. Sizin görüşleriniz nedir? Yorumlarınıza, yorumlara yazarsanız memnun oluruz. E, Seferovic'in tabii e, devre arasında ayrılma ihtimali var. Rusya'dan, İtalya'dan teklifler olduğu bek-, e, konuşuluyor ama Türkiye'den de isteyen var. Antalyaspor'un da hatta Seferovic'le ilgilendiği yönünde bilgiler var. E, evet, yani Haji Wright dediğimiz gibi ne olacak? Bekleyip göreceğiz. UĞUR Çiftçi Galatasaray transfer etti. Van Aanholt da e, yine Galatasaray'dan ayrılması gündemde olan diğer bir isim. E, şimdilik transfer haberlerimiz bu kadar. Yine sıcak gelişmelerle gol T V'de birlikte olmaya devam edeceğiz. Videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı, abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.